E-ticaret hakkında en çok sorduğunuz sorular serisine hoş geldiniz. Soru bir. Düşük sermaye ile e-ticarete başlanabilir mi? Evet, düşük sermaye ile de e-ticarete başlayabilirsiniz. İlk başta toptancıları gezip ürün araştırması yaparsınız ve satmaya karar verdiğiniz ürünlerden birkaç adet alarak mağazanıza yüklersiniz. İlk başta ürünlerden fazla almamanız daha iyi olacaktır. Çünkü yüklediğiniz ürün büyük ihtimalle hemen satılmayacak. Belki ilk siparişinizi üç ay sonra alacaksınız. Bu durumda ürün toptancıda kalmamış da olabilir veya ürünün fiyatı da artış göstermiş olabilir. Bu yüzden yükleyeceğiniz üründen en azından bir iki tane almanız ve ara ara fiyatını da güncellemeniz hem risk yönetimi açısından hem de sizin sermaye yönetimi açısından daha iyi olacaktır. İkinci soru, e-ticaret ile kar elde edebilir miyim? Bu işte geçimimi sağlayabilir miyim? Tabii ki bu işten kar elde edebilirsiniz. Bu kadar insan zararına satış yapmıyor herhalde ve insanlar e-ticaretten geçimlerini sağlayabiliyorlar. Sadece şöyle bir durum söz konusu. Mağazanızı ilk açtığınız zaman onlarca sipariş gelmeyecek. Hatta belki belirli bir müddet hiç sipariş gelmeyecek. Ee, ancak belirli bir zaman sonra sizin ürün çeşitliliğiniz arttıkça veya mağazadaki aktifliğiniz arttıkça sipariş sayınız artacak. Ha, benim tavsiyem bu işe başlarken sabit bir geliriniz olması ya da halihazırdaki işinize devam ediyorken bunu yapmanız. Ancak mağazanız için gelecek gördükten sonra tamamen kendinizi e-ticarete odaklamanız daha iyi olur. Aksi halde mevcut düzeninizi de kaybedebilirsiniz. Neticede risk her zaman mevcut. Üçüncü soru, e-ticarette satacağınız ürünlere nasıl karar veriyorsunuz ve nereden temin ediyorsunuz sorusu. İstanbul'da yaşıyorum ve ürünlerimi İstoç'tan tedarik ediyorum. Siz de yaşadığınız yerdeki toptancıları araştırabilirsiniz ya da toptancıları satacağınız alana göre de tayin edebilirsiniz. Mesela giyim üzerine düşünüyorsanız İstanbul'da Merter var. Bijuteri üzerine düşünüyorsanız muhakkak Tahtakale'ye uğramalısınız gibi. Bir ürünü satmaya da ben iki şekilde karar veriyorum. Birincisi, ürün piyasada mevcutsa ürünün satıldığı fiyata veya benzer ürünlerin satıldıkları fiyata bakıyorum. Eğer ben müşteriye rekabetçi bir fiyat sunabiliyorsam mağazama yüklüyorum. İkinci olarak da ürün piyasada yeni bir ürünse ürünün sağladığı yeniliğe bakarım. Gerçekten ürün hayatı kolaylaştıran bir ürünse ya da müşteriyi cezbedecek bir yanı varsa ürünü yüklerim. Ha, böyle durumlarda sadece ürünü yüklü tedarik etmek yerine üç beş tane alıp ürüne dönüş oldukça stoklarımı yeniliyorum. Böylece kendi açımdan riskimi azaltmış oluyorum. Merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Diğer videomda da onları cevaplamaya çalışırım. Bu video bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.